Kimse benden habersiz iş çevirmeyecek. Ne o kırmızı kafa, ne de bu içerideki sarı kafa.
Ben nişanlıyım.
Sen? Yuh!
Feride ile değil.
Nasıl Feride ile değil lan? Of! Hepiniz birlik oldunuz, beni delirttiniz!
Hı hı, tamam.
Sana edemediğimiz düğünü bununla bu kızıma edelim diyoruz.
İznim yok.
İzin veriyor mu?
Vermiyorum.
Hiçbir Kadıoğlu benden önce bir Mollaoğlu'yla evlenemez, o kadar.
Ne?
Ne? Ne? Aha, iş büyüdü.
Yenge saygılar.
Ula ben senin nereden yengen oluyorum?
Yenge dememiştir. Yenge dedi. Yengeç.
Ben şimdi seni yengeç gibi bir kıstırırım.
Babasının istediği gemiyi yapınca gidecek buralardan.
Dua et de o gemi hiç bitmesin.
Ben bu gemiye el koyuyorum.
Getir şunu korsan.
Korsan ne?
Korsan tabii. Gemi korsanı.
Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümüyle Cumartesi Show T V'de.